Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından, Türkiye'nin birçok yerindeki gönüllüler gibi, Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nda görevli yaklaşık 3000 madenci de ekipmanları ile birlikte bölgeye koştu. Madenciler, Adıyaman, Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep gibi şehirlerde enkaz altında kalanların umudu oldu. Her gün kelle koltukta yerin yüzlerce metre altından kömür çıkaran madenciler, deprem bölgesinde de enkaz altında kalan ömürleri kurtarabilmek için gece gündüz çalışıyor. Hiçbir kurtarma ekibinin giremeyeceği alanlara bile tereddüt etmeden giren madenciler, birçok kişiyi sağ çıkarmayı başarırken, bazılarının da cenazelerine ulaştı. Ayrıca madenciler, enkazdaki para, zinet eşyası, cep telefonu gibi kişisel eşyaları da hassasiyetle çıkararak güvenlik güçlerine teslim ediyor. Kömür üretiminin tamamen durduğu Türkiye Taş Kömürü işletmelerindeki madenciler, çabası ve cesareti gibi dürüstlüğüyle de bölge halkının gönlüne taht kurdu. Gönüllü olarak bölgeye geldiklerini belirten madenciler, gerektiğinde kömür, gerektiğinde de ömür için mücadele ettiklerini söyledi.
Valla bizler maden işçileri olarak gerektiğinde kömür, gerektiğinde bir ömür için mücadele edenleriz. Bizler, arkadaşlarım buraya gönüllü olarak geldik. Çoğu arkadaşımız madenci, bizler de Maden Makineleri Fabrika İşletme Müdürlüğü'nde yerüstü işçisiyiz. Diğer arkadaşlarımız çadırda kalan arkadaşlarımız soba imalatı yapıyor. Bizler de buraya madenci arkadaşlarımıza yardım için geldik. Onların doğrultusunda, talimatlarında. Çünkü kendileri iki katlı şehirde yaşayan insanlar. Şehrin üstü olduğu kadar altı da vardır. Bunu herkes bilmez. O alt kattaki tahkimatı, domuz zamanı burada uygulayarak ömürlere ömür katmak için geldiler. Kendilerine bir kez daha burada minnettarız.
Afetzede vatandaşlarımıza elimizden gelen işi sonuna kadar yapıyoruz. Bizim mesleğimiz bu. Tahkimatından şeyinden hiç kimsenin girilmez dediği yerlere girip çıkıyoruz. Kendi canımızı gerekirse feda ediyoruz.
Cansiparane bir can dahi olsa kurtarmak için elle canla başla mücadele veriyorlar. Yani kurtarılan sayı anlamında zaten görüyorsunuz medyada biz tam olarak bir sayı bilmiyoruz ama çok var. Tüm Türkiye'de konuşuluyor zaten. Ben emeklerin ellerine sağlık. Kardeşlerimizle birlikte burada hep beraber bir can kurtarma umuduyla sonuna kadar buradayız ve burada olmaya da devam edeceğiz.